Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Fenerbahçe yönetimi bence kara kara düşünüyor ve bence Ali Koç başkanlığı bırakmadığına pişman olacak diye ben düşünüyorum. Bunun en büyük sebeplerinden birisi Fenerbahçe tekrardan yeni bir kadro kurma bir çabasının içerisinde. Çünkü geçen sezondan takımın içerisinde önemli taşların gitmesinden sonra tekrardan bir kadro kurma telaşı içerisindeler ama şu anda bir hareketlilik de gözükmüyor. Acaba derinden mi gidiyorlar yoksa gerçekten yapabilecek hamleleri mi kalmadı? Ben bunu merak ediyorum. Mesela geçen sezonla kıyasladığımızda Skriniar gitti. Aldıkları devre arasındaki Carlos Diego sakatlandı ve performans verebilecek gibi durmuyor. Kalecilerin performansı Fenerbahçe'yi şampiyonluğa taşıyabilecek bir performans göstermediği için kaleye ihtiyaç var. İki tane savunmaya iyi transfere ihtiyaç var. Sağ bekte Osayi Samuel de gitti ve Mert Müldür de bence Fenerbahçe'nin 11'inde oynayabilecek bir sağ bek potansiyelinin olduğunu düşünmediği için iyi bir sağ beke ihtiyaçları var. Geçen sezon transfer olan Amrabat'ın performansı da çoğu zaman Fenerbahçe seviyesinin altında olduğu için ve İsmail Yüksek'e de çok fazla düşünmediği için iyi bir 6 numaraya ihtiyaç var. Geçen sezon genellikle sağ açıkta oynattığı Tadic gittiği için oraya bir sağ açık pozisyonda düşündüğü transferler var. Sol açıkta Saint-Maximin gittiği için Saint-Maximin'in yeni bir tane futbolcu arayışı içerisinde Fenerbahçe ve En-Nesyri ile Fenerbahçe arasındaki elektrik tutmadığı için hani az bir gol de atmış sayılmaz ama Fenerbahçe taraftarlarının da istemediğinden dolayı iyi bir tane de Fenerbahçe'nin belki de iki tane, çünkü Dzeko da gittiği için forvete ihtiyacı var ve bu kadar bu sürece bir yandan da seçim süreci var. Eylül'de seçim olacak ve bunun dışında belli bir imzalar toplanıyor ve takım içi adeta fokur fokur kaynıyor. As Başkan Acun Ilıcalı da görevinden istifa etti ve geçen sezon çok kötü bir performans, teknik direktörlük performansı gösteren Jose Mourinho da takımda devam ediyor. Bence aslında şu anda Fenerbahçe mesela Jose Mourinho ile sırf tazminatını vermemek için yola devam etmesi bence Fenerbahçe'nin daha çok zararına olacak gibi düşünüyorum. Çünkü ben mesela teknik direktörlükte ilk bakacağım şey teknik direktörle futbolcuların arasındaki ilişkidir. Yani bazı futbolcuların yani futbolcuların değerini yukarıya çıkartabilecek, eski mesela performans gösteren futbolcuların tekrardan performansını arttırabilecek bir teknik direktör Fenerbahçe belki de bu kadar çok transfer yapılmasına engel olabilir. Mesela geçen sezon değil ondan önceki sezon İrfan Can sağ açıkta müthiş bir performans göstermişti. İsmail Yüksek öyle. Yani bunların seviyesini tekrardan yukarıya çıkarabilecek bir teknik direktörle anlaşmak ve bu kadar çok transfer yapmak yerine, yani Becao Djiku, İsmail Kartal döneminde kötü performanslar vermemişler. Tabii belli dönemlerde sakatlanmışlar. Hani bunların yani bir tane de ekstradan futbolcu alınabilirdi gibi gibi. Yani ben Fenerbahçe sırf Jose Mourinho'nun bu sezonki maaşını vermek yerine onunla devam etmesi Fenerbahçe'ye daha çok acı bir şekilde faturalanacağını ben düşünüyorum ve Ali Koç gerçekten Fenerbahçe başkanlığını bırakmayacağı için pişman olacağını ben düşünüyorum. Bakalım zaman bize ne gösterecek ama Ali Koç'a dair öngörülerimde hep haklı çıktım ve bu sezondan sonra Ali Koç Eylül'de seçimi kazansa bile Fenerbahçe'deki başkanlık görevinin ben biteceğini düşünüyorum. Bakalım zaman kimi haklı gösterecek ki bir de şu var. Galatasaray gittikçe daha da güçlü bir hale gelmeye devam ediyor ve Galatasaray'ın bu kadar transfere ihtiyacı yok. Ve Galatasaray artık seviyesini daha yukarıya doğru çıkarmış durumda. Demin de dediğim gibi Ali Koç'un Fenerbahçe yapacağı en büyük iyilik bu sezon şampiyon olamadıktan sonra acil olarak kulübe gidiyorum. Ben Fenerbahçe başkanlığını yapamadım. Fenerbahçe'yi başarıya götüremedim. Ve artık ben kendimi geriye çekiyorum ve Fenerbahçe'yi layıkıyla yönetecek insanlar gelsinler, aday olsunlar ve kim hakkıyla yönetebilecekse o takımı yönetsin deyip kendisini geri çekmesi gerekiyordu. Ama ne yazık ki o koltuk artık onda bir hastalık olmuş bir durumda ve bu hastalıktan çıkamadığı müddetçe hem kendisi hem de Fenerbahçe çok büyük zararlar görecek. Bakalım zaman bizlere ne gösterecek. Bakalım Ali Koç bu sıkıntılı süreci yönetebilecek bir dirayette olabilecek mi? Bunu da dediğim gibi bize zaman gösterecek. Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.